Merhabalar, Veri Yolculuğu kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere ürünlerin KDV dahil satış tutarlarını ve KDV tutarları olan verilerinizden KDV oranını ve KDV hariç ürün fiyatını nasıl hesaplayabileceğinizden bahsedeceğim. Excel'de ürün fiyatı ve KDV tutarı belirli ürünlerin KDV oranlarını ve KDV hariç ürün tutarını kolayca bulabiliriz. Ben örnek tablo hazırladığım için KDV oranları rastsal olarak hesaplanacaktır. Unutmayın, KDV oranları ülkelere ve ürünlere göre değişiklik gösterebilir. Bu nedenle ilgili ürünün güncel KDV oranlarını kullanmayı unutmayın. İlk olarak KDV oranını hesaplamak için D sütununda bir hücreye gelip eşittir diyoruz. Ardından KDV tutarı bölü parantez içerisinde ürün fiyatı eksi KDV tutarı deyip parantezi kapatıyoruz ve enter diyoruz. Gördüğünüz gibi KDV oranını bulmuş olduk. Tüm satırlara formülü uyguluyorum ve tüm hücrelerim seçiliyken sayı biçimlerine gelip biçimi yüzde ile göster olarak değiştiriyorum. Sıradaki hesaplamamızda KDV hariç ürün fiyatını bulacağız. Elimizdeki verilerde ürün bilgisi, ürünün KDV dahil fiyatı, KDV tutarı ve KDV oranı yer alıyor. Hesaplama için önce hücreme gelip eşittir diyorum. Ürün fiyatı eksi KDV tutarı diyoruz. Tüm satırlara formülü uyguluyoruz. Ve tüm hücreler seçiliyken sayı biçiminden para birimi olarak TL göster diyorum. Gördüğünüz gibi tüm ürünler için otomatik olarak değerlerimiz geldi. Aynı işlemleri sizler de elinizde yer alan çalışma sisteminize göre, var olan verilerinize göre uygulayabilirsiniz. Son olarak elimizde ürün fiyatı ve KDV oranı bilgileri olduğunu varsayalım. Şimdi KDV dahil ürün fiyatını hesaplamak istersek herhangi bir hücreye gelelim ve eşittir diyelim. Öncelikle ürünün fiyatını seçiyorum. Artı dedikten sonra parantezi açıyorum ve tekrar ürün fiyatını seçiyorum. KDV oranı ile çarpıyorum. Burada bana KDV tutarını verecek. Şimdi parantezi kapatıp Enter dediğimde KDV tutarını ürün fiyatı ile toplayarak bana KDV dahil ürün fiyatını hesaplamış olacak. Yine tüm satırlara uygulayıp hepsi için ürün fiyatını hesaplayabiliriz. Aynı zamanda hesaplamamızın sağlamasını yapmış olacağız. Gördüğünüz gibi B sütunundaki tüm tutarlar ile F sütunundaki tutarlar birbiriyle eşleşmiş oldu.
Bu video boyunca ürünlerin satış fiyatından ve KDV tutarından KDV oranını ve KDV hariç satış tutarını nasıl hesaplayabileceğinizi öğrendiniz. Bu hesaplamalar satış işlemlerinizde doğru fiyatlandırma yapmanıza yardımcı olacaktır. Sorularınız varsa veya başka konularda yardıma ihtiyacınız olursa lütfen bize bildirin. Daha fazla bu tarz videolar görmek isterseniz yorum kısmına yazmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.